Rüyada ölmüş babamın yemek yemesi ortaya konulacak çalışmalar ile huzurlu bir döneme girileceğine, her konuda şansın yaver gideceğine, küslük yaşadığı bir kimseyle barışmak için çabalayacağına, yapacağı çok başarılı projeler ile önlenemez bir yükselişe geçeceğine, eskileri yad edeceğine, yapılan işte ortaklığa kadar yükselineceğine delalettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş babamın yemek yemesi yaşamının olumlu yönde değişeceğine, işlerinin yoluna gireceğine, dileklerinin ve dualarının da kabul olacağına, ortaya konulacak çalışmalar ile huzurlu bir döneme girileceğine, şansın, kısmetin ve başarının hep kendisiyle birlikte olacağına, kendisini sıkan ve yoran kişilerden ve durumlardan uzak duracağına, rahatsızlık duyulan bir konuda beklenmedik bir haber alınmasıyla ferahlığa erileceğine delalettir. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre, girilen bir yarışmadan para kazanılacağına, kırgınlıkların ve anlaşmazlıkların biteceğine, atılan adımlar sayesinde büyük mutluluklara kavuşulacağına, endişelerin ve dertlerin biteceğine, her konuda şansın yaver gideceğine, aile bireyleri ile birlikte uzun zamandan beri istenen bir işe girileceğine işaret ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş babamın yemek yemesi küslük yaşadığı bir kimseyle barışmak için çabalayacağına, ağız tadını, neşesini, mutluluğunu kaybetmeyeceğine, aile içinde gerek maddi gerekse manevi olarak hiçbir eksiğinin olmayacağına, musibetlerin ve kötülüklerin aileden uzak tutulacağına, kendisi için isabetli kararlar alacağına, yapılan bütün işlerde kazanç sağlanacağına yorumlanır. Rüya sözlüğü yorumcularına göre yapacağı çok başarılı projeler ile önlenemez bir yükselişe geçeceğine, zarar ettiği bir dönemi kapatıp çok büyük kazançlar elde edeceği bir döneme gireceğine, iş hayatındaki yorgunluğunu arkadaşları ve ailesiyle eğlenerek atacağına ve kendisini daha rahat hissedeceğine, birçok kişinin dikkatini çekeceğine ve bu sayede birbiri üstüne iş teklifi alacağına, rütbesinin yükseleceğine, işlerinde bereket olacağına alamet etmektedir. Rüyada ölmüş babamın yemek yemesi gözünü diktiği her şeyi elde edeceğine, eşler arasındaki kıskançlığın ve güvensizliğin biteceğine, eskileri yad edeceğine, aile hayatının gün geçtikçe daha güzel olacağına, hayırlı gelişmeler ve büyük mutluluklar yaşanacağına, kazancın artacağına ve huzurlu, rahat ve sağlıklı bir ömür sürüleceğine, hayır işleri yapmayı ihmal etmeyeceğine, sorunların çalışmaları baltalamayacağına, zor zamanların çok eskide kalacağına, sağlık sorunları ile ilgili olarak kısa bir tedavi sürecine girileceğini işaret etmektedir. Rüya tabirine göre ezilmeden ve zorlanmadan hayatını geçindirme şansı elde edeceğine, yapılan işte ortaklığa kadar yükselineceğine, karşısına hayırlı kişilerin çıkacağına, zorlukların kısa süre içinde sona ereceğine, çok büyük paralar kazanacağına, çok büyük bir hayranlık uyandıracağına işaret eder.